Konserimiz birbirinden güzel solo eserlerle devam ediyor. Leyla, ah Leyla, sende buldum aşkımı, kaderimi. Terk edersen duyarsın bir sabah ölüm haberimi. Bırakma ellere, atma çöllere, düşürme dillere kalbimdeki yerimi. Solistimiz Serkan Oğu'dan Muhayyer Kürdi makamında güftesi ve bestesi Haydar Telhüner'e ait Leyla Sende Buldum adlı eseri. Akabinde solistimiz ve orkestramızın değişmez elemanı Yahya Altun, Muhayyer Kürdi, güftesi ve bestesi Yıldırım Gürses'e ait Bir Garip Yolcuyum Hayat Yolunda adlı eseri. Yine solistimiz Taceddin Akkaya'da güftesi Ramazan Gökalp Arkın'a, bestesi Saadettin Kaynak'a ait olan Nihavent makamındaki Bahar Bitti, Güz Bitti adlı eseri sizlerle buluşturacaklar. Solistlerimiz güzel alkış ve eşliklerinizle sizlerle efendim.